Anne ne buldun?
Ne buldun anneciğim?
Deniz anası.
Deniz anası mı?
Ehe.
Aa, nereden buldun bunu?
O denizden gelmiş.
Ya ölmüş mü?
Ölmüş.
Bir bak bakalım. Aa.
Ölmüş.
Nasıl bir şey? Yumuşak mı o?
Hı.
Ne yapacaksın o deniz anasıyla Ege?
Güzel.
İnanamıyorum, Ege deniz anası buldu. Oo Ege.
Anne.
Yüzüyor mu? Koy bakalım, yüzüyor mu?
Galiba
Yüzmüyor mu? Ölmüş o, ölmüş.
Niye ölmüş?
Ölmüş deniz anası.
Niye ölmüş anne?
Ölmüş, kıyıya vurmuş anneciğim.
Ne?
Kıyıya vur.
Bak. Bu mu çarptı anne sana? Bu mu çarptı? Bu mu çarptı anneanne? Bu mu çarptı? Ölmüş ölmüş.
Ölmüş. Anneannene çarpan deniz anası bu muydu acaba?
Ehe, çarptı bu anneannene.
Ya. At bence onu denize, hadi atalım.
Atma.
Atalım, balıklar yesin onu, hadi gel. Gel, balıklar gelir belki. Balık tutabiliriz onunla, hadi. Hadi.
Hayır.
Balıklar yesin onu anneciğim.
Demek
Ne yapacaksın peki onunla?
eve götüreceğim.
Eve mi götüreceksin?
Ehe.
Hayır olmaz, o çok pis kokuyor. Ne yapalım Ege?